Humus hükümleri. Yedi şeyde humus vermek farzdır. Kazanç, maden, define, haramla karışmış helal mal, denize dalmakla elde edilen mücevher, savaş ganimeti, zımmi kafirin Müslümandan satın aldığı yer. Kazanç. Ticaret, sanat veya örneğin bir ölünün kazaya kalan namaz ve oruçlarını yerine getirerek ecir almak gibi diğer kazanç yolları ile bir mal elde eden kimsenin kazandığı bu mal, kendisinin ve ailesinin yıllık ihtiyacından fazla olursa, artan kısmın humusunu yani beşte birini ileride açıklayacağımız usullere göre vermesi gerekir. Ticaret dışında başka bir yol ile elde edilen, örneğin kendisine bağışlanan malın miktarı yıllık ihtiyacından fazla olursa, kuvvetli görüşe göre onun humusunu vermesi gerekir. Kadının aldığı mehriyenin humusu yoktur. Aynı şekilde miras kalan bir malan, bir malın humusu yoktur. Ancak bir kimsenin ölü ile uzaktan akrabalığı olur ama böyle bir akrabalığın varlığından haberi olmaz ve ölen kimseden de ona bir miras kalmış olursa ihtiyata vacip olarak humusunu vermesi gerekir. Eğer bir kimse ölüden kalan mirasın humusunun verilmediğini biliyorsa onun humusunu vermelidir. Yine kalan mirasın humusunun verildiğini ama mirası bırakanın o ölünün başka humus borcu olduğunu biliyorsa humus o maldan verilmelidir.